Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Fortnite videosuna hoş geldiniz. Bugün hayırdır oğlum? Kur mu yapıyorsun bana? Bugün Fortnite Dünya Kurtar modunda başkasına yardım et görevi. Yani bir başkasının ana üssüne yardım edeceğiz arkadaşlar. Bu arada yardım aranıyor. İki kişi daha gelirse gelir, gelmezse ikimiz halletmeye çalışacağız. Yani sen dans biliyorsun da ben de biliyorum. Ah bak. Evet, biri daha mı geldi? 10 saniye sonra oyun başlayacak arkadaşlar. Burada işte böyle ana üsleri, ana base'leri koruyup düşmanlara hasar vermeden oyunu tamamlamamız lazım.
Here we go! Shield power increasing. Prepare for an attack from the south.
Evet, birinci dalga buradan. Bir tane daha bırakalım taret. Yalnız bu elimdeki pompalının da acayip gideri var ha. Pompalı diyorum ama bu elimdeki silah keskin nişancı sınıfına giriyor. Yani uzun menzilli pompalı. Biz de şu dörtlü roketi kullanalım. Bunu en çok sevdiğim yanı yere böyle alev bırakıyor, gördüğünüz gibi ateş bırakıyor. Düşmanlar onun içinden geçerken ölüyor veya hasar görüyor. En güzel yanıyorlar. Cayır cayır cayır, çatır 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 çatır. Evet, birinci dalganın bitmesine son 45 saniye.
Evet. İkinci dalga nereden başlayacak? Gelin gelin. Gelin bakalım hadi. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Hep buradan geliyorlar. Ben kendi base'imi yaparken burada ne sıkıntılar çektim ya. Tek başıma hem de. Yani bir kere de 4-5 kere üst üste tamamlamaya çalıştım. Vallahi yalan olmasın ya 5. de ya 6. da bitirdim yani tek başıma. Oraya tuzak koy, buraya tuzak koy. Ne yapıyorsunuz lan? Yalnız var ya, base'in sahibi çok ilgisiz. Yani benim gösterdiğim mücadele kadar kendisi göstermiyor. Yani ben savaşıyorum diye mi savaşmıyor, ne yapıyor? Yani bize sıkıntı yok. Ben yapmasam yapmam, adam kendi kaybeder. Biz yardıma geldik. Allah kendi bilir emmi. Benim yapacak hiçbir şeyim yok. Ne yapıyor? Ya şuraları birkaç tane tuzak koysa aslında bu kadar mermi harcamamıza hiç gerek kalmaz. Aha, mermi bitti. Vallahi bir şey değil mi? Bu gidişte bunlar bizi yer hacı. Adamın umurunda değil. Öyle okla mokla olacak iş değil o. Şöyle birkaç tane tuzak. Adam gibi bir silahla bitiririz ama adam umurunda değil yani. Ya hacım ben nereye kadar yardım edeceğim sana? İnşallah kazanırız.
Hepsi de doğa suratsızı. Ninjalara en çok hasar veren doğa suratsızları arkadaşlar. Ateş ve su veya fiziksel bu kadar zarar vermiyor da bu doğa canavarları ninjalara çok müthiş zarar veriyor. Yani canımı çok çabuk emiyorlar. Evet, sıra geldi üçüncüye. Onlar da buradan geliyor. Alın bakayım bir sis bombası. Yalnız bunlar çok fena bastırdı. Lan! Kaç oğlum kaç. Ha gayret. Az kaldı hadi. Lan dombili.
Yalnız bunlar çok acayip bastırdı. Arka arkaya geliyorlar. Tabii kademe yükseldikçe slotlar da yükseliyor, yani daha fazla gelmeye başlıyorlar.
We have a break in the action.
Haydi bakalım. Gelin de görelim. Hadi gel de görelim hadi. Lan tüpçü nereye gidiyorsun? Tüpçüler benim çok komiğime gidiyor ya. Hadi az kişi kaldı. 25 kişi hadi. Şuraya bak ya. Yani canımı değil de büyü kullanacağım kalkanımı emiyor bunlar. Yani büyü kullanamıyorum.
We have a break in the action.
Evet. Son dalga.
Another wave coming.
Haydi bakalım. Son savunma. Ya herru ya merru. Buradan yani sonuncu dalga daha kalabalık.
Şu cazgırlar var ya, cazgırlar. Böyle ana üs savunmalarında kafataslarını size atmıyor. Direkt base'e atıyor. Şuraya bak şuraya. Şuraya bak ya, yağmur gibi yağıyor havadan kafatasları. Hadi son 15 saniye sonra taret bırakacağım. Taretin süresi daha dolmadı.
Don't get excited, y'all gonna get a turn. They're dropping husk bombs.
Abo şuraya bak. Bu adam ne yapıyor? Nerede ya bu adam? Ben tek başıma mı burada mücadele ediyorum? Oğlum hangi birinize yetişeceğim ya? Bu adam nerede? Oho. Bunlar direkt base'e saldırıyor. Base'in sahibi yok ortada. Bacım ben nereye? Aa base gidiyor vallahi. Vallahi base gidiyor. Hasar almaya başladı. Bak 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 bak. Hacım bak buraya kadar geldik. Az sabret az. Bu salak içeride mi? Evet ya, mal ya. Oğlum çık şuradan. İçeriden base yapıyor. Böyle olmaz ki bu.
Adam dışarıya çıkamıyor korkudan, base yapıyor. Vay arkadaş. Hadi son 35 saniyeye gireceğiz. Şuraya bak ya. Hadi son 20 saniye kaldı. 23, 22. Eyvah eyvah. Hadi. Eyvah eyvah, gidiyor gidiyor. Adam devrildi. Ana. Son 3 2. Ulan o kadar emek boşa gitti be. Tüh. Senin yapacağın işe de, senin oyununa da. Arkadaşlar ben elimden gelen her şeyi yaptım yani. Yapacak bir şey yok. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyeceğim. Demekten başka bir çare bulamıyorum. Bir şey bulamıyorum yani.